Bonbon T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Okaner.
Ben Tuğçe.
Ben Sıla.
Bugün yine bir yarışmamız var. Ben iki tane güzel hanımı yanıma aldım. Onlara bir yarışma yapacağım. Tabii gördüğünüz gibi kendisi cezalı bir yarışma ve hıza dayalı bir yarışma.
Aynen.
Efendim yarışmamız şu. Ben size beş tane soru soracağım. Disney filmlerindeki prenseslerin yaşlarını soracağım. Onu da nasıl yapacağım? Mesela A prenses mi daha gençtir, B prenses mi daha gençtir diye soracağım.
Çok zor.
Tamam.
Evet, cevap vermek için bildiğiniz üzere bip yapacaksınız.
Butona basıyoruz.
Butona basacaksınız.
Tamam.
Önce basan, evet, bu yine bildiğiniz.
Benimkinin renk sesi çok güzelmiş.
E, butona basacaksınız. Önce basan cevap verecek.
Evet.
Bastığı gibi cevap vermek zorunda ama arada düşünmeye şey yapmıyoruz,
Tamam.
Tamam.
e, vakit vermiyoruz.
Tamam.
Eğer bastınız, cevap verdiniz, doğruysa karşı taraf yiyor. Yanlışsa siz yiyorsunuz.
Niye bana bakarak anlatıyorsun?
Basama, vallahi ne bileyim, bir oraya bir buraya.
Hep ben yanlış cevap veriyorum diye.
Tamam.
Olur da ikiniz de aynı anda bastınız. Bir de aynı doğru cevabı verdiniz.
Yaparız.
Belki yerim.
Bence de.
Belki yerim.
Belki.
Belki yemem.
<laughs>
Yok, öyle bir durum olursa artık bir biber yerim yani.
Yok, yok, yok. Tamam.
E hadi başlayalım bakalım.
Yeter.
Ay.
Hazırsanız. İlk sorumu.
Ama bu çok zor yani. Hani hangisi daha genç?
Evet.
Hepsi genç bunların.
Evet.
Hepsi daha iyi kadar çocuk onlardan.
<laughs> Hadi başla.
<laughs>
Yani size ufak bir tüyo vereyim.
Hı.
En yaşlısı on dokuz yaşında.
Ne?
Evet, on dokuz yaşında. Bu da artık bir tüyo mu bilmiyorum.
Diyor.
Hani bir işinize yarayacak mı? Bakalım, göreceğiz.
Tamam hadi. Hazırım.
O zaman başlıyorum.
Evet.
İlk sorumu soruyorum.
Hı.
Aladdin'deki Jasmine mi daha gençtir yoksa Pamuk Prenses mi? Sıla Hanım.
Pamuk Prenses diyecektim.
Ve doğru cevap. Evet.
Ama aynı anda basmadık mı?
Yok, sen daha önce
Ha,
Yok sen daha önce.
bastın.
bravo.
Evet.
Seninkinin sesi daha önce geldi daha doğrusu. Evet öyle oluyor.
Evet, Sıla bu soruyu doğru bildi. Dolayısıyla Tuğçe'ye afiyet olsun diyor.
Teşekkür ediyorum.
Kendisini gözyaşlarıyla baş başa bırakıyoruz.
<laughs> Başlangıcı yapmak çok gurur verici.
Ay.
Hayır.
Lezzetli olduğunu duymuştum o biberlerin.
Ya, lezzetli tabii ki de. Yemekle beraber yenildiğinde lezzetli. Şu an bilmiyorum.
Hmm.
Beni hep ağlatıyorsunuz ama çok duygulanıyorum böyle.
Ay.
Ay ay çok kötü oldum.
İkinci sorumu soruyorum. Pocahontas mı daha genç yoksa Cinderella mı?
Pocahontas.
Ben hanginizin önce bastığını çakılayamadım
Galiba o
Ben
aslında.
bastı bu kez.
bastım.
Sen mi bastın?
Evet. Ben öyle duydum.
Ben bastım.
Maalesef öyle.
Sen bastın. Peki tamam, burada Tuğçe önce basmış. Ve cevabı da Pocahontas ve <laughs> maalesef Tuğçe'cim doğru.
Evet, doğru mu bari?
Sıla Hanım, afiyet olsun size.
Biliyordum.
<laughs>
Ben
Şunu yesem olur mu?
Hayır.
dilimi hissetmiyorum.
Ne kadar çok biber yerseniz ben o kadar mutlu oluyorum. Niye bilmiyorum ama.
Çünkü gerçekten canisin yani.
Değilim ya.
Ah.
Şu anda tantuni yediğimi hayal ediyorum. <laughs> Anca öyle.
Ay of ya. Benim geçmiyor, geçmiyor yani. Bu geçmiyor.
Hiç istemezdim böyle iki güzel hanımı burada ağlatmak ama ne yapalım?
Tabii canım.
Bu yarışmanın gereği bu. Arkadaşlar <laughs> hazırsanız üçüncü soruyla devam ediyorum.
Devam ediyoruz.
Ölmeden devam ediyoruz.
Mulan mı daha genç yoksa Prenses ve Kurbağa'daki Tiana mı?
Mulan.
Diyorsun.
Diyorum.
O zaman hadi biraz biberle bakalım.
Hadi be.
Evet, gerçekten.
Yapma bunu.
Afiyet olsun Tuğçe'cim.
Ah.
Mulan daha mı yaşlıymış?
Evet, bu arada cevabı söyleyeyim.
Allah aşkına nasıl, ne kadar yaşlıymış?
<laughs> İşte sıkıntı da orada. Mulan on altı yaşındaymış.
Altı ay.
Ee, Tiana ise on beş yaşındaymış.
on beş yaşındaymış. Yani ambulans çalan hazır mı?
<laughs> Hazır. Sağlık ekipleri hazır.
Hazırsa yani ona göre.
Çünkü lazım da.
Ambulanstan ziyade itfaiye bekletiyorum ben kapının önünde.
<laughs> Evet lazım. Ağzıma su falan.
Moralimiz çok bozuk ya. Oynayamıyoruz, eğlenemiyoruz.
Böyle bir psikolog falan da istiyorum ben.
<laughs>
Afiyet olsun Tuğçe tekrardan.
Evet. Tamam. Bunu, bu acıyı çok yaşamadan hemen oyuna adapte
Tamam, devam
Devam edelim diyorsun.
olmak istiyorum.
Tamam.
edelim.
Hani üst üste bindiririm olmalı diyorsun.
Bence de. Hem az kaldı.
Evet, iki iki bir Sıla önde şu an.
<laughs> Tamam.
Dördüncü soruyu soruyorum. Rapunzel mi daha genç yoksa Aurora mı?
Ben.
Sıla Hanım
Bence Rapunzel daha yaşlı.
Yani.
Diğer işte.
diyorsun.
Evet. Lütfen öyle olsun.
Kim için üzgünsün? Bana mı yine? Hayır ya.
Evet arkadaşlar.
O bileyim bu. <laughs>
Rapunzel on sekiz yaşındaymış. Aurora ise on altı yaşındaymış.
Soruları hangi ekip arkadaşımız hazırladıysa daha sonradan ona güzel bir hediyem olacak böyle. Biberli falan filan.
Evet.
Evet. Ben bulacağım o kişiyi.
Ben değilim o. Gerçekten ben değilim.
<laughs> Biliyorum sen olmadığını.
Ay. <laughs>
Tamam artık.
Şu an yarışmayı aslında Sıla kazandı ama son soruyu da son soruyu da soralım mı?
O zaman daha yapmayalım. Ben daha yemeyeceğim. Onu söyleyeyim. Yeter yani.
<laughs>
Daha yemek istemiyorum ben.
Umarım yemezsin.
Tamam tamam, eğleniyoruz tamam.
Son Tamam. Son sorumu soruyorum arkadaşlar. Hangisi daha genç? Küçük Deniz Kızı filmdeki Ariel mi yoksa Güzel ve Çirkin filminden Belle mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ariel diyeyim o zaman. Ariel.
Ariel mi diyorsun?
Evet.
İyi, hadi son biberi de bu şekilde Sıla'ya yedirmiş oldun.
Tamam.
Tamam.
Ee, Ariel on altı yaşında, Belle ise on yedi yaşındaymış arkadaşlar.
Hmm.
Evet.
Çok büyük yaş farkları var.
Ve videomuzun sonuna geldik.
Gerçekten çok zorlandım.
<laughs>
<laughs> Ya bak şimdi en küçüğünü alıyorsun yani.
Şu var.
Bu kıza yazık değil mi?
Tamam tamam, şunu aldım tamam. Tamam. Değil, ay değil diyorum.
Çekse de upuzun bir şey.
Değil.
Ha,
<laughs>
<laughs> Değil, hayır.
güzel, tamam.
Sulu Sulu Biberler isimli çalışmamız.
Eee. <laughs>
Çok mu kötü ya?
Kötü.
Bir ufak da ben mi yesem acaba?
Hı hı.
Bu iki hanım bu kadar gözyaşlarına boğduktan sonra ben de bir tane tatmak istiyorum.
Süt, yoğurt, herhangi bir şey hazırlamanızı rica ediyorum.
Niye yapıyorum bunu bilmiyorum ama hadi bakalım. İnsanın başına meraktan geliyor işte.
Evet. Çok merak iyi değil ama
Hmm.
Şimdi ona bir şey olmayacak, ona yanacağım ben. Bu bir şey değil diyecek şimdi.
olur bence. Yine biraz yanacak diye düşünüyorum.
Hmm.
O kadar değil.
Çok lezzetli bu arada.
Yani güzel de ama yani kebapsız, kebapsız bir hiç yani.
Tantuni ile güzel. Aynen.
Videoyu bitiremeyeceğim. Gerçekten arkadaşlar bayağı acıymış. Yani niye böyle bir şey denedim bilmiyorum. Burada bir gaza geldim ama öf yani olmaz olsunmuş.
Acımızı paylaştım.
Neyse anladım sizi gerçekten.
Moralimiz bozuk bir şekilde.
Uh.
<laughs> Kazanmama rağmen üzgünüm şu an. <laughs> Son biberi yedim.
Evet, bir yarışmamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada eğer izlemediyseniz tam şuradan muzlu ve cevizli smoothie nasıl yapılır adlı videomuzu da izleyebilirsiniz.
Bu acının üstüne de çok iyi gidecek.
Evet.
<laughs>
Gerçekten iyi gider yani.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.